Hepinize merhaba, ben Mert. Bugün sizlerle yılın son snapshot'ı yirmi W elli bir A'ya bakacağız. Ee, bu snapshot'ta gelen yenilikleri elden geçireceğiz. Ee, öncelikle Axolotl diye yeni bir mob var. Şu şekilde. Şu an, e, bu mobu normal dünyada gezerek bulamıyorsunuz. Hiçbir yerde spawnlanmıyor. Spawnlamanın tek yolu yumurtasıyla ya da şu kovayla yapabiliyoruz. Yaptığımızda bazen buglanıyorlar. Böyle <laughs> yerin içine doğru girdiklerini gördüm. <laughs> Ee, şey ama burada olduğu gibi değil. Dimdik durabiliyorlar böyle. Kafasının y-, tamamen yerin içinde olduğunu düşünün. beş farklı rengi var aynı zamanda. Ee, mor olan gelmeyecek hiçbir şekilde. Sarı, pembe, beyaz, kahverengi, bir de mor var. Mor çok nadir. Çok nadir dediğimde sanırım bir bölü bin iki yüz, bir bölü on iki bin miydi? Öyle bir şey, bir şansı var işte. Yumurtasıyla doğurduğumuz zaman. Onun dışında karada beş dakikaya kadar yaşayabiliyorlar. Ee, beş dakika sonra canları gitmeye başlıyor. Oradan suya gitmeye çalışıyorlar o yüzden. <laughs> Ee, onun dışında şey var bir de. Yağmur yağarken de yaşayabiliyorlar. Ee, karada olmalarına rağmen ya-, yağmur yaşıyorsa, yağmur yağıyorsa yaşayabiliyorlar. Başka ne var? Bunlarla ilgili, e, biraz buraya girmemiz gerekecek. Çok sevimli gözüküyorlar aslında. Yani alıp besleyesin geliyor. Çok sevimli hayvanlar ama hiç size aldatmasın sevimli görünümleri. Hepsi birer katil. Bütün deniz hayatını yok ediyorlar. Sadece, e, şey yunuslara dalmıyorlar. Onun dışında denizdeki, e, her şeye, bütün canlılara, pasif canlılara saldırıyorlar. Pasif <laughs> canlılar dışında mesela, ha, ona geçmeden önce şöyle bir şey yapalım. Bunlar oyuna geldiğinde nasıl çoğaltacağız? Güzel balık farmı ve şey mürekkep farmı dizaynları var. Belki, e, tam gelince yaparım. Biraz bug'lı da şu an. Biraz daha düzeltince oyunu Mojang bir bakabiliriz onlara da. Şöyle elimde, e, şey varken, Tropical Fish varken artık Tropical Fish'e de bir kullanım geldi. Size doğru geliyorlar. Eğer böyle yaparsanız direkt şey oluyor yani. E, çiftleştirmesi de Tropical Fish'le oluyor. Favori yemeği Tropical Fish.
Ee, Yunuslara saldırmıyorlar dedik. Onu dedik, bunu dedik. Diyelim ki saldırı altındasın. Tamam. Drone'lar var normalde. Onlar saldırıyor e, bu bunlara. On şeyler Axolotl'lara saldırıyor. Axolotl'lar bunlara saldırmıyor. Onlara saldırmasını istiyorsanız elinizde tutuyorsun. Ondan sonra saldırmaya başlıyor işte. Ee, bir de ölü taklidi yapabiliyorlar bu şekilde. Ölü taklidi yaptıkları zaman moblar onlara saldırmıyor. <laughs> Çok sevimli gözükmüyor ama. <laughs> Çok güzel. Ee, bu şekilde saldırmadığı tek mob da bildiğim kadarıyla şey, e, Guardian, Elder Guardian. Onun şeyi var mı? Koyalım. Elimde balık tutsam da saldırmamaları lazım. Evet. Normaline saldırıyorlar, buna saldırmıyorlar. O da ilginç bir detay. Onun dışında patch notlarda olan birine saldırıyorlar diyelim. Ee, Netherite balta alalım. Saldırıyorlar. Ben gidip ona yardım edersem, e, ona yardım ettiğim için bana buff vermesi gerekiyor. E, Regeneration, onun dışında e, şu gardiyanların verdiği e, yavaşlık var ya, yavaş kazmanı sağlıyor. Onu kaldırabiliyor. Başka ne veriyordu? Bakmam lazım. Patch notlar da yazıyordu sanki. Patch notları kaybettim. Evet, daha eklenmiyor. Ya eklendi diyor ama denedim olmadı. Sonra gittim internetten baktım, birkaç kişinin daha videosunu izledim. Onlar da başaramamış. Biraz bug'lı işte. O yüzden snapshot. Normal oyuna geldiği zaman e, öyle yapmasını bekliyoruz. Bu e, Axolotl'lar hakkında başka ne diyebiliriz? Şey, e, bütün balıklara saldırdığı için büyük ihtimalle okyanuslarda değil de e, mağara sistemlerinde doğacaklar. Yeni e, sulu mağara sistemlerinde doğacaklar. Oyuna eklendikleri zaman. Onun dışında Axolotl'larla ilgili bu kadar sanırım. Evet, artık <laughs> geçebiliriz. Şimdi e, küçük bir mantık hatası düzeltmeye çalışmışlar burada. Bu da biraz sıkıntı olabilir gibi. Ama bilmiyorum.
Sanki böyle aklıma bir şey geliyor böyle bir. Ee, bununla kesin çökertirsin oyunu. Ö- Öyle bir his geliyor ama Shulker Box alalım. Şimdi diyelim ki benim lav havuzum var. Bu arada girecek olanlar server'a girebilir. Ben de bunu anlatmayı bitince gelirim. Ee, bu var, bu var. Bunları alalım. Benim bundle'ımın içinde bunlar var. Bir de Netherite var diyelim. Öyle olmadı mı? Tamam. Ya, bir dakika. Öyle çalışmıyor da. Olamaz. Yok oldum. Netherite. Bir de içine şöyle şunları koyalım işte. M B T datasını almıyor. Ben, ben onu nasıl kıracağım? Heh, böyle kırınca geliyormuş. Güzel güzel güzel. Şimdi eskiden içinde isterse full netherite dolu olsun. Netherite lavda yanmıyor. Sen Shulker'la birlikte attığın zaman yanıyordu. Artık Sh-, Shulker'la ya da Bundle'la bir şeyi attığımız zaman böyle ondan fırlıyor böyle. Ee, ve lavda yananlar yanıyor, yanmayanlar kurtulabiliyor. Öyle bir yeni bir sistem getirmişler. Çünkü neden? Ee, başka neler var? Redstone kısmına en son gelmek istiyorum. Ama anlatacak çok fazla bir şey de kalmadı. Neyse, e, şey var. Yeni bir komut. Game rule. Ee, player sleeping percentage. Yeni gelen bir e, komut. Eskiden hani serverlarda falan karşınıza gelmişler, S M P serverlarında falan. Bir kişi oyuncu e, gece geçiyordu ya. Onun için evet, şu an açık. E, onun için bir e, komut getirdiler. Mesela player sleeping percentage elli dedim. Böyle dediğim zaman e, oyundakilerin yarısı uyuduğunda gece geçiyor. Eğer e, onu sıfır ayarlarsanız e, Bir kişi uyuyunca geçiyor. yüz ayarlarsanız herkes uyuyunca, yüzden fazla bir şey ayarlarsanız hiçbir şekilde geçemiyorsunuz geceyi diye biliyorum. Son olarak aşağıda burada bug fix'ler falan var. Çok önemli şeyler değil. O yüzden onlardan bahsetmeye gerek yok. Sculk sensör. Şunu da koyalım. Şimdi eskiden, e, yemek yerken mesela ne yiyelim? Yemeğe başladığım anda buna titreşim geliyordu. Algılıyordu. Artık başladığımda değil, bitirdiğimde algılıyor. Bekleyin bir geçsin. Hop. Bitince algılıyor. sekiz frekansında bir titreşim yapıyoruz bu şekilde. Chest'i, e, açıp kapatırken bize verdiği frekansları falan değiştirmişler. on birden on beşe yok. ondan on beşe yok. Bir de son olarak şöyle yapıp, e, engelleme şey, e, bizi algılamalarını engelleyebiliyorduk. Artık sadece önümüzde durunca değil, üzerinde yürüyünce, zıplayınca falan da şey oluyor. Aynı zamanda şöyle bir şey. Bu bloğu düşürdüm. Ondan geliyor. Yünü düşürüyorum. Yünden bir şey olmuyor. Bu da yün, e, redstone şeylerinde çok daha büyük önem kazanacak artık. Eskiden de, e, şeylerde falan kullanıyordum böyle. Renklendirme konusunda çok güzel oluyor yün. Kolay bulunan bir şey. Farmı kolay yapılan bir şey. Redstone'larda da, e, yani kolaylık olması için, e, etrafa renkle ayrım yapıyordum. Güzel oldu. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet. Ta- tam olarak böyle çıkacağım, evet. Hiçbir çıkış yapmama gerek yok. Abone olun, beğenin, like atın falan filan. Beğenin ve like atın, ikisini aynı anda yapın ama. <laughs> Kendinize iyi bakın.